Bir gün bir Furkan varmış. O gözleri açık uyurmuş. Mutasyon geçirdiği için garip yürürmüş. Sihir yaparak giyinirmiş. Dışarıda onu bekleyen bir Brian varmış. Brian Furkan'ı kapşonsuz görünce şaşırmış. Ve hemen polarını ona vermiş. Brian'ın şaşırması geçmiş. Birlikte okula gitmişler. Lisa ve Alice onları bekliyorlarmış. Lisa ve Alice onları yan yana görünce çok sevinmişler. Çünkü yapabilecekleri bir ship varmış. Ama Furkan ve Brian bu işe çok kızmışlar. Brian çok utanmış. Alice ve Lisa'nın bir planı varmış. Alice karşıya ışınlanmış. Birlikte itmişler. Ve MUCH olmuş. Alice ve Lisa çok sevinmişler. O kadar sevinmişler ki ölmüşler. Mezarlıkta Brian ve Furkan ağlarken Lisa ve Alice canlanmış. Önce çok şaşırmışlar. Sonra mutluluktan dans etmeye başlamışlar. Bilmem kaç yıl sonra Furkan Brian'a çıkma teklifi etmiş. Brian kabul edip öpüşmüşler. Kamera arkası.
Oh my God! Wow!